Herkese tekrar merhaba. Bugün beraber Dior markasından Dior Homme Intense inceliyor olacağız. Şimdi bu koku 3 başlıkta inceleyeceğiz. Önce onu söyleyeyim. Bendeki hissiyatı, kokunun kendisi ve bunu kullanan bir erkek nasıl bir erkektir? Bundan bahsedeceğiz. Bendeki hissiyatından başlamamız gerekirse ben bu parfümü başta hiç beğenmemiştim. Demiştim ki bu ne ya? Böyle tozlu kitap rafına benzetiyordum kokusunu ve hala benim tenimde öyle kokuyor bu arada. Ama sonrasında erkek olan bir arkadaşımın teninde denedik. Ve sihir gibi bir şey oldu. Yani sıktı. Bir 5-10 dakika sonra denedim. Sen bunu mu sıktın dedim. Sonra bir saat sonra denedim. Sen gerçekten bunu sıktığından emin misin? Gibi hani böyle gerçekten şaşırdığım bir koku oldu. Çünkü onun teninde, kusura bakmayın yukarıda tadilat var. Saatleri de belli olmadığı için hani belli değil yani. Ona göre ayarlayamıyorum videoları. Onun teninde ama çok güzel, çekici demek istemiyorum ama güzel bir böyle vişneli ruj değil aslında. Ama armuda aldığınız iris parfümü ortaya çıktı. Bence hoş bir koku, evet. Ama bir kadına mesela yakışır mı? Yaşlı bir kadına yakışır. Bir erkeğin de yine bence 30 hatta 40 sonrasına yakışacak bir parfüm diyebilirim. Kokunun kendisinden bahsedecek olursak dediğim gibi daha böyle ruj kokusu istenmiş. Benim tenimde tam olarak böyle MAC'in ruju gibi kokuyor ve böyle kokmak istemiyorum. Ama erkek olan birisinde birazcık daha o meyve, o tatlılık ortaya çıkıyor. Armuttan geldiğini düşünüyorum. Yine bana vaat edilen o vişneli ruj kokusunu almadım. Ama böyle tatlı, hoş bir ruj kokusu ortaya çıkıyor. Güzel kokuyor mu? Kokuyor diyelim. Ilık, bunu evet notuma yazmıştım. Böyle bence bu parfümü sıcak havalar. Sıcak dediğim böyle 30 derece değil ama 20 dereceye bence çok yakışacak bir parfümdür bu diyelim. Performans yayılım bilmiyorum. Bunu öğrenmek için daha detaylı, daha teknik konuşan birisinin videosunu izleyebilirsiniz. Bu parfümü dışarıda denemedim. Nasıl bir erkeğe yakışır? Bundan bahsedelim biraz da. Şuraya bir fotoğraf bırakacağım. Şuraya da bir fotoğraf bırakacağım. Bu iki erkeği anımsatıyor bana. Yani bence bu imza kokusu yapılacak bir parfüm değil. Her şeyden önce. Özellikle hani 35-40'ın altındaysanız değil. Onun yerine Le Male Le Parfum'u deneyebilirsiniz. O bence daha genç, daha hoş bir koku açıkçası. Evet, bu parfüme saygım sonsuz. Cute bir parfüm ama beğenmedim. O kadar da. Yaş isteyen bir parfüm. Zaten koyduğum resimlerden birindeki beyefendi bayağı büyük. Ve şık bir giyim istiyor. Yani böyle tişört, eşofman kaldıracak bir parfüm asla değil. Yani her parfüm <laughs> kaldırır, bu kaldıramaz, size öyle söyleyeyim.
Bunun dışında mesela ben daha çok takım elbiseyle olan resimleri size gösteriyorum ama belki boğazlı bir kazak giyen beyefendiye de yakışabilir diye düşünüyorum. Bu parfüm hakkındaki fikirlerim bu şekildeydi. Eğer farklı bir parfümden bahsetmemi istiyorsanız, beğendiğiniz bir parfüm varsa bunları yorumlarla belirtebilirsiniz. Diyelim. Kendinize iyi bakın, parfümle kalın.